Ben İngilizce öğretmeni Özer Kiraz. İngilizce öğrenmek istiyor ama kursa gidecek vakit bulamıyorsanız YouTube'da altı yüz binin üzerinde takipçisi bulunan İngilizce Konu Anlatımı isimli kanalıma bir göz atın. Kanalda İngilizce gramerindeki tüm konular kolaydan zora doğru anlatılıyor. yüz videoluk seriyi tamamladığınızda İngilizce'de C bir C iki seviyelerine gelmiş oluyorsunuz. Tüm bu süreçte kitaplarımı kullanmanız şart değil ve kanalımdaki tüm videolar da ücretsiz. Ancak yine de işleri biraz daha kolaylaştırıp hızlandırmak isterseniz bir yıllık çalışma programı videosunda bahsettiğim seti kullanabilirsiniz. Artık tüm kitaplarımı Azerbaycan'dan da Trendyol üzerinden ek bir ücret ödemeden sipariş edebiliyorsunuz ve altı gün içinde kapınıza geliyor. Trendyol'da Özer Kiraz şeklinde arama yaparak tüm kitaplarıma ulaşabilirsiniz. Hemen bu gönderiyi kaydedip kanalıma abone olun ki birbirimizi kaybetmeyelim.